Selamlar Koç burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Koçlar, yani normal burcumuz, Ay Koçlar, Venüs Koçlar ve Yükselen Koçlar izleyebilirler. Hepsi çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Koç burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. Bu arada artık videolara yeni bir şey getirdim. İlişki kısmından sonra böyle birkaç dakikalık kariyer kısmına da bakıyoruz. Zamanla orayı genişletiriz. Ama şimdilik birkaç dakikalık belki böyle kafanızdaki bazı sorulara cevap olabilir diye kariyerle alakalı işte öğrenci arkadaşlar daha böyle dersleriyle veya işte fırsatlarla, öndeki eğitimle alakalı fırsatlarla alakalı düşünebilirler. E, iş, işi gücü olanlar onunla alakalı düşünebilirler. İş arayanlar belki o konuda bir mesaj düşünebilirler veya parasal olarak bakabilirsiniz bazı şeylere. Hani parasal konularda rehberliğe ihtiyacınız varsa da yine oradan alabilirsiniz. Zamanla detaylandıracağız. Şimdilik öyle mini bir kısım koydum. Onu da izlersiniz. E, ilişki kısmından sonra birkaç dakikalık versiyon olacak. Evet, bunu da duyurduktan sonra bir bakalım genel enerjinizde ne var ne yok sevgili koçlar. Şu enerji kehanet kartlarını kullanıyor olacağım. Evet. Koçların genel enerjisinde ne var ne yok acaba? Hmm. <laughs> Bu Venüs arkadaşlar. Geçti orada. Evet. Kırık kalp kartı gelmiş. Uzaklaşmak ve güneş kartı. Şimdi arkadaşlar böyle yaşam enerjinizi, ışığınızı aldığınız güneş kartıyla birisi var. Ve bu kişinin kalbini gerçekten çok kırmışsınız birçoğunuz. Bakın kırık kalp. Belki sizin de kırılmıştır ama karşı tarafın kalbi sanki daha fazla kırılmış gibi geliyor bana. Kırık kalp enerjisiyle e, incinmiş bu kişi. Gerçekten yara almış. Hani bu, bu kişiden enerjisi olarak besleniyor musunuz? Bu kişi sizden uzaklaşınca, uzaklaşmak kartı, size veda edince, arkasını dönüp gidince enerjinizi alacağınız yeni bir motivasyon aracı bulamamışsınız. Şimdi onu çözmeye çalıştığınız bir süreç yaşadığınızı görüyorum. Ee, genel olarak bunlarla alakalı gündemleriniz olabilir şu sıra. Uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. O zaman bir bakalım. Aklınızdaki bu kişinin hisleri, duyguları ne var ne yok sevgili koç burçları. Acaba bu kişinin enerjisinde neler var neler yok? Sizin hakkınızda neler hissediyor acaba? Neler yapıyor? Aşırı tatlı. Bu da benim aklımdaki kişi işte. <laughs> Ortada birileri var. Ortada birileri, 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 ortada birileri var. <laughs> Tam o yani şu an.
Meraktan çatlıyor ben acaba farklı ne yapıyorum diye. Sanki ilk defa çekiyormuşum gibi yani. Böyle bir merakı var. Kıs kıs kıs. <laughs> Şimdi evet. Bir de bu kişinin profilini soracağım. Yani nasıl bir profili var onu da bir soralım. Şimdi burç enerjisi söyleyeceğim ama e şimdi bazen haritasında oluyor mesela o söylediğim burçlar. Sonra aynı şey ama haritasını tam bilmiyor olabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir profil nasıl bir karaktere sahip onu bir soralım. Hmm. Okey. Bu kişinin burç enerjisi nasıl acaba? Karakteri nasıl? Evet, bu kişiden aldığım burç enerjilerini söyleyeyim arkadaşlar öncelikle. Sonra nasıl bir profili var, karakteri var ondan bahsediyor olalım. Şimdi öncelikle kesinlikle bir e, toprak enerjisi olduğunu düşünüyorum. E, Başak, Oğlak var. Bir de sanki bazılarınız için bir akrep enerjisi aldım. Başak, Oğlak, akrep baskın olarak aldım. Bunlar dışındaki burçlarda uyumlanabiliyorlar mı? Yani sizin aklınızdaki kişi bu mu gerçekten diye şimdi anlatacağım kısmı dinleyebilirler. Yani hani karakteri olarak uyuyor mu? Şimdi bu kişi dünya kartıyla bakın hayatında bir döngüyü tamamlamak üzere olan bir karakter. Daha önce bir şeyler bitmiş. Bu kişi sizinle alakalı büyük bir hayal kırıklığına uğramış. Yani onu ne yaptıysanız arkadaşlar, neden böyle şeyler yapıyorsunuz? <laughs> Ne yaptıysanız e, o kişiyi hayal kırıklığına uğrattığınızı görüyorum. Evet. Ve böyle sizinle yüzleşmek de istemiş belki. Zamanında sizinle görüşmek, bir şeyleri konuşmak istemiş. Bununla alakalı bir hamlede de bulunmuş bir karakter olabilir. Size arzulayan, aranızda bir çekim enerjisi olan bir karakter. Ama nedense bu yüzleşme yaşanmamış. Yani mesela belki ayrılık konuşması oldu ama onu telefonda yaptınız. İşte hani yüz yüze görüşmediniz bile son bir kez gibi. Hani en son sizi böyle uzaktan böyle hatırladığı haliyle kaldığınız bir durum olabilir. Sizin ciddi bir çekim enerjiniz var o kişiye karşı, o kişinin de size karşı var ama sizin sanki daha fazla gibi. Büyük bir hayal kırıklığına uğrayan ve döngüsünü tamamlamak üzere olan dünya kartıyla döngüyü tamamlayan bir karakter. Yani bitti bitecek gibi bir durumu var bu kişinin. Evet, aklınızdaki kişinin enerjisi böyle. Yani bu kişinin profili, karakter özellikleri bu şekilde. Burç olarak baktığımızda da yani Başak, Akrep ve böyle Oğlağı çok baskın olarak aldım. Yani diğer kişilerde bu bahsettiğim durum onlara uyuyor ama oradan anlayabilirler. Şimdi ee, evet.
Şimdi arkadaşlar bak <laughs> nasıl girsem diye konuya düşündüm de. Kupa yedilisi kart, bu kişinin duygu ve düşünceleri. Arkadaşlar bu kişi birçok seçenek arasından karar vermeye çalışan bir karakter olabilir hayatında şu anda. Yani böyle nasıl derler, kupa yedilisi kartıyla bakın e, ayakları yere sağlam bassın istiyor ve sizin de çok hayalci bir karakter olduğunuzu düşünüyor. Zamanla, zaman içerisinde bu arada geçmişte sizinle alakalı çok fazla hayal kurmuş birisi olabilir. Ya işte pembe panjurlu evimiz olsun, şöyle yapalım, geleceğimizde şunları yaparız, bunları yaparız. Çok büyük hayaller kurmuş olabilir ama sonra o hayaller hayal kırıklığıyla böyle püf olmuş. Ve şu an eylemsel olarak bakın kılıç onlusu diyor ki burada bir yaşam enerjisi yok. Yani ben diyor on tane kılıçla burayı diyor bitirdim artık. Benim için diyor bitti bu durum. Yani bir şey göremiyorum, bir ışık göremiyorum diyor. Ya bitmesi gereken bir şeydi benim için diyor hani. Belki zamanı geldi mi, belki oradan bir şeyler doğabilirdi. Bunlar diyor artık beni ilgilendirmiyor. Ben diyor çünkü zamanında çok uğraştım. Şimdi artık son raddeye geldim. Ee, o, o zaman bile seninle yüzleşmeyi bekledim ama senden bir şey göremeyince ben artık diyor benim açımdan bitti bu hikaye diyor. Açık ve net. Şimdi bakın duygularına geldiğimizde ise sizin e, eskiden o çok hayalperest olurken şimdi sizin çok hayalperest bir karakter olduğunuzu düşünüyor. Yani diyor ki işte hani sen senden şunu istedim somut olarak yapmadın. Onu istedin yapmadın. Şimdi böyle işte uzaklara böyle şiirler yazıyorsun. <laughs> Yani işte şiirler yazıyorsun, göndermeler yapıyorsun. Bunların benim için bir anlamı yok. Boşuna hayal kurma. Ben somut şeyler istiyorum. Ya ben illüzyon peşinde koşmak istemiyorum. Ben işte e, böyle hani e, bu bir sanat eseri değil ki hayal gücünü kullanasın. Bu bir ilişki. Burada daha somut şeyler olsun istiyorum. Duygu kısmı zaten vardı ama sen onu harap ettin. Şimdi son noktayı ben koyuyorum. Artık bitiriyorum bunu. Bitme noktası, bitiriyorum. E, Kupa yedilisi sen de ayaklarını yere sağlam basmayan benim gözümde hayalci, böyle hayalperest bir karaktersin. Düşlüyorsun bir şeylere diyor. Hatta bu videoyu izleyen bazı koçların haritasında özellikle sanki balığı çok baskın aldım ya. Bazılarınız böyle yükseleni falan balık olabilir. Olmak zorunda değil yani. Olabilecek enerjiler aldım ama. Daha böyle hayalci bir yapınız olabilir. Ama illa böyle bu kişi öyle düşünüyordu, öyle olmak zorunda değilsiniz. O kişiye yansıyan durumlar öyle olmuş. Çünkü yani siz bir şey bir şekilde yaptığınızda karşıdaki insan sizi öyle anlamak zorunda değil. Bir hareket yaparsınız, bin türlü anlam çıkabilir oradan. Karşıdaki kişiye yansıttığınız şey bu olmuş. Ama tabii ki bu önemli bir şey. Neden? Çünkü siz onu umursuyorsunuz. O sizin için önemli birisi yani. Kule kartıyla sizin duygusal kısmınıza baktığımda ise sizde böyle evren sistem tarafından büyük bir yıkım, tekrar bir uyarı gelmiş size. Zamanında dinlememişsiniz hayatınızı toparlamak yönünde. Şimdi kule kartıyla bir şeyler alt üst oluyor arkadaşlar. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Artık ilişkilere bakış açınız değişiyor. Belki işte inandığınız bazı değerler ilişkilere yönelik işte atıyorum kadınlar şöyledir, erkekler şöyledir tarzı yaklaşımlarınız var diyelim.
Ondan sonra bunları artık değiştirmeniz gereken durumlar olabilir. Yani şöyle, evren sizi sınıyor. Bir anda böyle size liste verecek, sen bunları değiştir şeklinde değil. Siz bu noktaya kadar zaten bayağı bir şey öğrenmek üzere yetiştirilmişsiniz. Bir sürü deneyim elde etmişsiniz. Bazen de işte yani hani ya çok ilişkilerle alakalı deneyim elde ettiniz bu kişiden uzaklaştıktan sonra ya da yalnız kalarak o sınavı elde ettiniz. Yani şimdi herkes deneyimini şimdi ilişki içerisinde olarak elde edemiyor. Bazen de bazı sınavlarla, insan ilişkileri, arkadaşlık ilişkileriyle sınanarak öğreniyorsunuz bir şeyleri. Size birçok şey öğretilmiş, siz onlardan alamadığınız mesajlardan dolayı şu an kule kartıyla bir yıkım yaşıyorsunuz. Ya burada ilişkilere bakış açınız hiç sağlam değilmiş. Yani örnek veriyorum, çok şüpheci bir bakış açınız olabilir veya böyle işte bir an böyle coşarak bir şeye başlıyorsunuzdur, devamını getiremiyorsunuzdur ilişkilerde. Ondan sonra sizin için o an böyle bir tutkuyla gidiyorsunuz o kişiye. Ama hani hissettiğiniz şey, duygu ne? Acaba aşk mı, hoşlantı mı, işte bağlılık mı, o an ne olduğunu bilemiyorsunuz. Hatta birçoğunuz aşkın tam olarak ne olduğunu anlamlandıramamış karakterler olabilirsiniz. Yani sanki sürekli kaçan bir şeyi kovalamaya çalışıyorsunuz gibi bir şey aşk sizin için. Yani hani e, aşkı yakal- yakaladığınızda sanki o artık aşk değilmiş gibi sizin için. Yani bir tutkunun, bir heyecanın peşinden koşuyorsunuz daha çok. O yüzden böyle hani kavuşamayınca aşk oluyor şeklinde düşünüyor olabilir bazılarınız. Yani işte kavuşunca aşk olmuyor bu artık başka bir şey falan gibi düşünüyor olabilirsiniz. Ee, karşıdaki kişiyle de hatta bu yüzden çok fazla sorun yaşamış olabilirsiniz zamanında. Şimdi gücünüzü toparlamaya çalışıyorsunuz ama siz hala burada bir şeylerin başlayabileceğini, işte onunla olan şefkatli bağlantılarınızı düşünüyorsunuz. Zamanında bu kişi sizin için bu arada çok uğraşmış arkadaşlar. Yani kusura bakmayın ama çok uğraşmış. Ee, enerjiler tam tersi olabilir ama büyük oranda bu durum koçlar için geçerli. Şimdi güç kartıyla, şimdi bakın burada bir kadın var, bir aslan terbiyecisi. Bu kişi, altta da bir aslan var. Bu kadın aslanı yetiştirmeye çalışıyor. Şimdi aslan istese aslında kadın tek lokmada yutar değil mi? Ama yapmıyor. Neden? Çünkü kadın çok şefkatli bir bağlantı kurmuş aslanla. Belki küçüklüğünden itibaren onu büyüttü, çok böyle e, işte sevgi dolu yaklaştı vesaire. Aslana gerekli eğitimi vermiş. Şimdi güç aslanda mı kadında mı? Çünkü mesela kadın dese ki karşıdaki birini işte saldır dese mesela, sen saldır oğlum dese, saldır kızım dese mesela aslana, değil mi? Şimdi ne olur? E, aslan onu dinler. Çünkü neden? Ona güveniyor. Ona şefkatli bir bağlantısı var arasında ve ona güveniyor. Demek ki e, burada bazı şeyler öfkeyle, sinirle, işte zor kullanarak, baskıyla yapılacak şeyler değil. Burada inşa edilecek olan şeyler tatlı dille inşa edilecek olan şeyler. Zamanda da bu kişi aynı size böyle aslana kadının yaklaştığı gibi şefkatle, yani bazı şeylerinizden çekinse de şefkatle, tatlı dille yaklaşmış. Ama size bu işlememiş. Siz onu o an görmemişsiniz. Çünkü elinizdeyken kıymetini bilememişsiniz. Bir heyecanla başlamışsınız bir şeylere. Zamanı gelince bir şeyler sönmüş gibi olmuş. Halbuki belki de çok güçlendiği, güçlenmesi gereken, karşıdaki kişinin çok daha güçlendiği böyle hani enerjisinin tam bağlılık şeklinde e, yaşadığı, hissettiği bir dönemde o kişiden ayrılmayı tercih etmişsiniz. Uzaklaşmayı tercih etmişsiniz birçoğunuz.
Böyle olunca, bu bitiş yaşanınca e, kişi arkasını dönüp gitmiş artık ondan sonra yani. Yani zaman zaman duyguları şey olsa da size karşı kırgınlığı henüz geçmemiş. Çünkü size o kadar emek sarf etmiş, uğraşmış ki bakın güç kartı sizi, sizi böyle küçüklüğünden itibaren büyütmüş gibi düşünün yani. Hani bir anne şefkatiyle, bir baba işte koruyuculuğuyla büyütmüş bu kişi sizi resmen yani. E, emek emek işlemiş yani hani. Kenetlenmişsin kalbime ilmek ilmek. Aynen böyle olmuş. E sonra siz enerjinizi çekmişsiniz. Orada bir şey göremedim o an deyip çekmişsiniz. Şimdi bu kişi bitirince de kıymetli oluyor. İşte neden? Çünkü bu sefer yakalamanız gerekiyor ya, uğraşmanız gerekiyor ya. Sizi o heyecan besliyor arkadaşlar. Yani burada birazcık sizin artık yani böyle hani şey yapmanız lazım. Evet, koçlarda bu vardır. O heyecanın peşinden, tutkunun peşinde koşmak ama yani uzun vadeli de bir şey istiyorsunuz aslında. Yapabilirsiniz isterseniz. Köklenememenizin sebebi, bir şeyleri sürekli peşinde koşuyor olmanızın sebebi kök çakranızda bir problem olması olabilir. Ya da ailelerden gelen bir takım bilinçaltı kayıtları olabilir. Bunun üzerine çalışmanız lazım. Yoksa ilişkilerde çok zorluk yaşarsınız. Başlar biter, sonra siz üzülürsünüz, o kişi üzülür. Şimdi Teoman'ın dediği gibi işte aklım hep beş karış havadadır. İşte e, söylediklerim birbirinin tersidir. Birini hem severim hem üzerim, hem kendim üzülürüm falan böyle hani e, böyle karmaşa içerisinde olan bir durumu vardı. Bir röportajı vardı. Aynı oradaki bir durum yaşanıyor yani. Bunu bir toparlamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde olmaz yani. Hani hareketleriniz çünkü bir anda böyle şey yapıp ilgi gösterip böyle love bombing oluyor. Love bombing denen şey o. Yani bir anda coşkuyla yaklaşıyorsunuz. Sonra aslında öyle değilmiş diyorsunuz. E karşıdaki kişi çoktan bağlanmış oluyor. Sonunda onu da bırakmak istemiyorsunuz. Bir anda böyle tam zirvelere çıkarıyorsunuz. Biraz daha gitsin deyip bir noktada bıraktığınız zaman bu kişi yere çakılır yani. Evet, hayatını kontrolünü eline almaya başlamış ama alamaya da bilirdi. Yani şimdi de siz zorlanıyorsunuz. Gücünüzü ondan aldığınız için işte kendinizi toparlamaya, iç gücünüzü keşfetmeye çalışıyorsunuz ama hala ondan bir şekilde haber almaya çalıştığınızı görüyorum arkadaşlar. Bir tık geçmiş olsun yani burada diyeyim. Çünkü iş işten geçmiş yani. Enerjiler tam tersi olabilir. İşte karşı taraf siz olabilirsiniz. Bu taraf karşı taraf olabilir. Yani eril dişiden dolayı karışabiliyor. Bu iki kişi arasında yaşanıyor. Hangi taraf sizsiniz ona bakarsınız hikayenize göre. Kılıç ikilisi kartla bir sıkışmışlık enerjisi içerisindesiniz. Zihniniz çok karmaşık. Birisi gelsin beni burada hani çıkarsın, zihnimi rahatlatsın, ben bir şey yapmak istemiyorum deyip bakın gözünüzü de kapatmışsınız. Gerçeklere gözünüzü kapatmak durumu var. Kılıç ikilisi kartıyla sıkışmışlık enerjisi var zihninizde. Hareket edemiyorsunuz. Ne tamam ne devam bir şey diyemiyorsunuz yani. Ama gelecek kısmında karşıdaki kişi yeni bir başlangıç yapacak arkadaşlar.
Joker kartıyla kendi yoluna bakacak, yeni bir hikayeye başlayacak. Döngüsünü tamamlıyor olarak çıkmıştı, hatırlıyor musunuz dünya kartıyla? Joker kartıyla yeni bir hikayeye başlıyor bu kişi. Atıyorum bu hikaye kırmızı başlıklı kız hikayesiydi diyelim. Gelecekte atıyor, o da şimdi Rapunzel hikayesine geçiyor artık. Yok o hikaye diyor yeni bir şey ekleme, son ekleme gerek yok. O son zaten yaşandı diyor. Ve biz başarısız olduk diyor. Ben yeni bir sayfa açıyorum. Kendi hayatıma, kendi hedeflerime, amaçlarıma odaklanıyorum. Ha, bir gün denk gelirsek belki ama şu an benim önceliğim değilsin artık diyor. Çünkü zamanda sen önceliğim olurken ben, sen hani beni işte ikinci, üçüncü sıralara bile koymadın yani. Ben hani yok gibiydim. E, hayatına bir türlü dahil edemedin. E şimdi ben diyor önüme bakıyorum artık. Kusura bakmayın arkadaşlar yani. Böyle bir durum var. Şimdi sizde bir gitgelli durumlar var ay kartıyla. Kaygılı durumlar var. Ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ciddi böyle bir anksiyete durumu olabilir. Kılıç yedilisi kartıyla bu kişiyi uzaktan izliyor olabilirsiniz. Ha, bu arada o kişi de sizi ufak ufak stalkluyor olabilir yani. Hani tam böyle kopmamış olabilir. Yine bir kafasında karışıklıklar var ama sizin gibi değil. Yani hani belki böyle sırf merakından bakıyordur yani. Hani yoğun duygular hissettiğini düşünmüyorum şu anda. Ee, belki içinde bir yerlere gömmüş olabilir artık onu devam edebilmek için. Kılıç yedilisi kartıyla siz de böyle e, nasıl derler bir şekilde onunla alakalı iletişime geçebilmek için, onunla bağlantıya geçebilmek için bir yerlerden sızabilirsiniz onun. İşte sosyal medyasına, işte bir yerlere hani böyle bir şekilde haber alabilirsiniz ondan. Gizli saklı bir şeyler çevirebilirsiniz sırf ona ulaşabilmek için. Yani onun haberi bile olmayabilir. Bakın çok gizli saklı olaylar var burada. Kılıç yedilisi, ay kartı, bir şeyler çeviriyorsunuz gibi sanki. <laughs> Ya siz ya karşı taraf bir şey çeviriyor. Karşı tarafta bittiğine göre sizin tarafınızda var bu. Bir şeyler çevriliyor burada. Bir gizli saklı durumlar var. Bir şey saklıyor olabilirsiniz. Ortaya çıkmasını istemiyor olabilirsiniz. Sanki böyle duygusal bir hamlede bulunacaksınız. Ama bu kişinin onlara haberi olmayabilir yaptığınız bu adımdan. Yani ufak kupa prensi kartı bakın. Duygusal bir e, bir adım atabilirsiniz bu kişiye ama onu bilmemesini isteyebilirsiniz. Mesela işi vardır, bir iş yapıyordur. Sosyal medya işiyle uğraşıyor, örnek veriyorum. İşte onun bir şey bir şekilde onunla iletişime geçersiniz, onunla konuşursunuz ama fake hesaptan. O sizin siz olduğunuzu bilmez mesela gibi bir şey olabilir. Ee, ya da hani e, yaptığı işle alakalı duyurduğu bir şey vardır. Onu arkadaşlarınıza söylersiniz, yaysın herkes, o kişinin haberi olmaz yani falan gibi. Yani hani ona bir şey yapmaya çalışacaksınız mutlu edecek duygusal olarak ama o bunu tam anlamayabilir kim olduğunuzu yani. Kendinizi saklayarak yapmaya çalışacaksınız gibi geliyor bana sanki. Gelecek kısmında böyle bir durum oluyor. Baktığım zaman evet sevgili koçlar, açılımınız böyleydi. Sanki sizden bir adım gidecek olarak görüyorum ama enerjiler tam tersi ise o zaman karşı taraftan size aynı bu şekilde gizli e, sinsi, <laughs> gizli saklı bir adım gelebilir. Bir de kariyer kısmına bakalım. Kariyerde neler bekliyor acaba sizi? Neler yapıyorsunuz?
Ya arkadaşlar bir yola girmişsiniz sanki. Kadersel olarak ya bir yola girdiniz ya girmeye çalışıyorsunuz. Yani daha doğrusu girme yolu görünüyor size. Kader çarkı yani e, karma sizin lehinize dönmeye başlamış gibi iş kariyer konusunda. Bir şeylerin sınavını çok vermişsiniz. Moderatörümüz karma, e, kader, evren, sistem işte yaratıcı. Bir şekilde talihinizi döndürüyor sanki. Öyle böyle hani beklemediğiniz yerlerden bir fırsatlar gelecek. Özellikle arkadaşlarınız konusunda olabilir. Arkadaşlarınızın arasından bir şey gelebilir. Yani eğlence sektörüyle alakalı bir şey olabilir. Daha böyle arkadaşlarınızla bağlantılı bir yerden olabilir. Sosyalleşirken falan bir yerden böyle bir talihiniz dönecek gibi. Sonra hayatınızın direksiyonunu bakın bu araba kartındaki gibi elinize alacaksınız ve hani önünüze bakacaksınız. Belki böyle aileden uzaklaşmak, ondan sonra bazılarınızın öyle hedefleri varsa o tarz bir şey olabilir. Bir yola girmek, yani bir şekilde bir zafer kazanıp iş güç kariyer konusunda e, talihinizin size getirdiği o fırsatı kullanıyor olacaksınız. Kariyer konusunda sanki bir kontrol elinize alma durumu var. Yani hani bir şey yapamıyorum, öyle teslimiyete geçtim. İşte atıyorum aile işi var, onu sürdürüyoruz falan. Yani çünkü iş bulamadım, uğraşmak da istemedim diyenler varsa mesela sanki o tarz bir şey aldım buradan. Artık böyle sanki kendi hayatınızın kontrolünü elinize alacaksınız. Bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Arkadaşlarınıza örnek veriyorum, bir iş kurmak isteyebilirsiniz. Size bir şey teklif ederler. Onunla beraber bir şeylere yönelmek, yeni bir fırsat bulmak. Bu tarz bir şey yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, baktığım zaman özellikle böyle iş arayanlar vesaire varsa olumlu gelişmeler var bu konuda. İş gelir yani, bir fırsat gelecek size. Talih dönecek. Böyleydi genel olarak açılımı sevgili koçlar. Son olarak bir tane de tavsiye kart seçmek istiyorum. Bakalım size kartlarım, yüksek benlik kartları nasıl bir tavsiye verecek acaba? Sevgili koçlar nasıl bir tavsiye alabiliriz buradan? Evet. Gövde kartı gelmiş. Gövde. Böyle bir şey. Sonbahar temasına benzettim biraz. Gövde kartı sana bedenini hatırlatmak için geldi. Bir ağacın gövdesindeki halkalar gibi senin de yaşın ve yaşanmışlıkların bedeninin her hattına işlendi. Ancak sen bu bedeni ihmal içindesin. Hareket etmek, spor yapmak, sağlıklı bir beslenmeye başlamanın tam zamanı, aradığın şey gövdenin gücü kazanılınca oluşacaktır diyor. Evet, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Zamanda söylenmiş bir söz değil mi? Dolayısıyla biraz böyle gücünüzü elinize almanız lazım. Bunu belki bedensel gücünüzü sağlayarak başlayabilirsiniz. Ya, koçlar genelde çok fazla böyle spor yapması gereken, vücudundaki o ateş elementini doğru yönlendirmek için, hani özellikle o öfke, agres-, agresyon vesaire bunu böyle yönlendirmek için spora çok fazla e, yönelmeleri gereken bir burç. Ya spor ya böyle enerji atacak bir hareketlilik, bir şey yapmaları lazım o şeyi atabilmeleri için. Çünkü çok baskın bir enerji var. O yüzden böyle vücudunuzu çalıştırmakta fayda var arkadaşlar. Yürüyüş olur. Özellikle aktif, aktif sporlar, yani böyle kardiyo vesaire yapabilirsiniz. İşte kalp atışınızı hızlandıracak şeyler yani. Bunlar sanki böyle kafanızı toparlamanıza yardımcı olacak olarak görünüyor. Tavsiye böyle gelmiş. Işık olsun, şifa olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.